Murat Bey, tekrar selamlar.
Evet, selam. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah böyle güzel bir gündesinizdir hepiniz. Sezon açılmıştır, işler çok iyidir. Kasalar çok güzel ciro yapmıştır. Yeni şube açma planlarımız vardır. Evet Ümit Bey, alalım.
Hangi işletme türünü seçmeliyim? Mesela bağımsız işletme mi, franchise mı?
Oo, <laughs> günümüzün e, konusu. Eğer ki mesleğe çok aşina değilseniz, yani bilmiyorum ama bir şey yapmak istiyorum. Genelde böyle parası olan insanlar bir şeyler yapmak istiyorlar. Durumu da kontrol ediyorlar. Bakıyorlar böyle işte benim param var. Ben bu parayı nasıl değerlendirebilirim? İşte şu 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 markalar var. Franchise'larını vermişler, kazanıyorlar. Franchise'ın rahatlığı orada geliyor. Çünkü niye? Senin salonunu e, tadilatını yapıyor. Makinalarını veriyor. Elemanlarını eğitiyor. Yani kasana parana kadar sokuyor. Ondan sonra da gidiyor yani ama ala ala gidiyor. Ala ala gidiyor. Kasandan her ay yüzde beşe yakın bir para alabilir. yüzde on alanlar da var. Atıyorum işte üç liralık cihazı beş liraya veriyorlar. Hakları verebilirler. İşte diyor ki her şeyi benden alacaksın. Başkasından alamazsın. Şimdi burada ikiye bölünüyoruz. Böyle bir durum var. Yani atıyorum bir makineyi e, üç yüz bin T L'ye Ahmet'ten de alabilirken dört yüz elli bin T L'ye franchise'ı aldığımız yerden de alabiliriz. Eğer ki ben çok fazla kendime güvenmiyorsam hani franchise açayım çünkü onların reklamları var, tanınmışlıkları var. E, atıyorum bir ilde, bir ilçede X güzellik salonunun açıldığını benden daha iyi beyan ediyor onlar. Çünkü işte milyonlarca takipçiye ulaşmışlar, fenomen olmuşlar, bilen kişiler çok fazla. Dükkanı açtığın gün para kazanmaya başlıyorsun. Aslında hem para kazanmaya başlıyorsun hem de para kaybetmeye başlıyorsun. Ama burada eğer ki franchise'ı aldım, franchise'ı aldığım bir kişi de e, devşirme değilse, hani var ya işte hani tekstilden gelmiş güzellik salonu açmış. İşte ne bileyim bilmem neden gelmiş güzellik salonu açmış. Konuyla hiçbir alakası yok. Ama tutturmuş, fenomen yapmış kendini, ilerletmiş. İlerlettikten sonra da ben demiş nereden ticaret yaparım? Güzellik salonundan yaparım. Vurmuş geçmiş. Bence buna girme. Bir geçmişi olsun, bir güzellik uzmanı olsun, estetisyenliği olsun, belki bir doktorluğu olabilir, belki başka bir şey olabilir. Yani bu insan mesleği icra etmiştir, artık taçlandırıyordur. Ben buradan, franchise buradan alırım. Ama hiçbir şey konuyla alakası yok. Havası bin beş yüz afrasından tafrasından geçirmiyor. Buradan almam. Ama bu afrasından tafrasından geçirmeyenin de şöyle bir davası var. Bu bizim abiler var böyle işte eşini açacak, sevgilisini açacak, bilmem ne yapacak. Çantayı alıyorlar, gidip o franchise'larda sıra bekliyorlar. Al parayı ver bize, al parayı ver bize. E siz böyle yaparsanız herkes de bu işte yürümüş olur. Benim nacizane tavsiyem bu işte olması gereken, eğer meslek erbabı bir insansa, eğer ki vermiş olduğu franchise'ları ziyaret ediyorsa, eğitimler konusunda bırakmıyorsa, bazı Ücrete mukabil konularda çok astronomik rakamlarla hareket etmiyorsa ve bana sahip çıkacaksa ben franchise alırım. Ama benim de bir yeteneğim varsa eğer ben franchise almama gerek yok. Yani sonuçta diğer hanımefendinin yaptıklarını yapamasam da yüzde onunu yapabilecek boyuttayım. Bunu yapabiliriz. Zaten birçok böyle devşirmeden olanların, franchise'ını alanların hepsi aldılar yani. Alacaklarını aldılar. Daha alacakları bir şey kalmadı. Şu an vermeye çalışıyorlar. Yani ne yapsak, ne etsek kara kara düşünüyorlar. E, üzülmüyor muyum? Üzülüyorum. Sonuçta milli bir servet yani. Gitti, para gitti, çöp oldu gitti. Ama akıllı olanları var. Baktı problem var. Tabelayı tak aşağı çekiyor. İşte Ali Veli kırk dokuz elli, kırk dokuz elli Veli yapıyor. Devam ediyor. Bak bunları takdir ediyorum. Hiç nefes kesmiyor. Motivasyonu da düşürmüyor. Paldır küldür mevzusuna devam ediyor. Hatta bazılarının isimleri de benziyor yani. Sonu benziyor, başı benziyor. Hemen onu koyuyor oraya. Kütür kütür işine devam ediyor. Kimseyle işi kalmıyor. Kasasından yüzde beş, yüzde on vermek zorunda da kalmıyor. Ürününü ondan almak zorunda kalmıyor. Makineyi ondan almak zorunda kalmıyor. Serbest piyasadan hareket ediyor. Franchise olayımız böyle. Yani biraz sert girdim bu mevzuya ama e, kanayan da bir yaramız yani. İşi hakkıyla yapanlar var. İnkar etmiyorum. Hakkıyla yapıyor, gidiyor şubelerini ziyaret ediyor, eğitimlerini veriyor. Şubesinin işi düşmüşse onunla ilgileniyor, reklam basıyor, doping yapıyor, kaldırıyor ona yani. Öbürüne bakıyorsun, o zaten salaktı, bu zaten geri zekalı. Hayır kardeşim. Kimse salak değil, kimse geri zekalı değil. Herkesin kendine göre bir aklı var ama sen ona yardımcı olman gerekiyor. Sen yardımcı olmazsan yapamıyor. Yapamayınca da işte e, bayilikten çıkmış, franchise'den çıkmış, kötülüyor. Bu böyle. E bu değil. Senin yüzünden öyle oldu yani. Benim franchise'ımın başarısızlığının sebebi sen olabilir misin Ümit? Mümkün değil. Benim franchise'ımın başarısızlığının sebebi benim. Başkası olamaz. Şimdi diğer tarafa geçelim. E zaten salon nasıl açılır, nasıl yapılır? E bunları izlemeyen varsa koyalım mı şöyle şuralara, buralara, bir yerlere? YouTuber'lar gibi, YouTuber'cuk olalım biz de böyle. E böyle bu tarafa koyarız. Buradan baştan sona lütfen, yani bunu şu aralar izliyorsanız baştan sona gelin. E biraz antipatik durumlar oluşabilir şu an izliyorsanız. Diğerini tercih etmek daha rahat. Ama para kazanmak biraz zaman alabilir. altı ay sürebilir, üç ay sürebilir. Yani biraz zaman alabilir, zaman almayabilir. Bak çok kısa bir zaman önce, yani buraya gelmeden önce bir personelimle tanıştım. Ee, izni olmadığı için şu an ismini veremiyorum. Ee, genç bir kız, yirmi üç yirmi dört yaşlarında. İç Anadolu'da bu işi yapıyor. Küçük de bir ildeler. Yani kırmış zincirleri. Bu franchise'lardan birinde çalışmış. O franchise'ı alan hanımefendinin bir, bir tanesi de böyle ego tavan, kaprisli, işle alakası yok. Tek derdi emir vermek. Onu öyle yapacaksın, bunu böyle yapacaksın. Çayımı şöyle getir, kahvemi böyle getir. O da çekmiş isyan bayrağını, tükürürüm işinize demiş, çıkmış gitmiş. Oraya ara, buraya ara, sokağın arasında, giriş katta, kirası uygun bir yer bulmuş kendine. Babasına yalvarmış, yakarmış. Baba demiş bana bir yer aç. Yer açılmış, işte o bölgenin ruhsat denetimi ona yardımcı olmuş. Ruhsat vermişler, bir şey yapmışlar. Bu kızcağızımız iş yerini açmış. Bana haberi geldi. Ben de gittim onu bizzat ziyaret ettim.
Baktım ki dedi ki yani her şey çok güzel, para kazanıyorum ama borçlarım var, kazandığımı ödüyorum. Babam dedi nefes aldırmıyor, babamdan çok para aldım. Hep dedi babama para veriyorum ama dedi borcum bitiyor. Dedim ki sen hiç merak etme, ben sana elimden ne geliyorsa yapacağım, sen başarılı olacaksın. Çünkü çalışıyor, yorulmuş, beli bükülmüş artık yani. O diğerleri gibi böyle oturup işte orada çık, burada çek, şöyle yap değil, emekçi kız. Çalışıyor ve müşterileri de onun yorgunluğunu görüp ona diyor ki sen biraz dinlen. Hani beş dakika sonra yaparsın. O da diyor ki beş dakika sonra randevu gelecek, bir daha yapalım. Başarmış. Kaç paraya başardın bu işi diyorum. Bu babana öde öde bitiremediğin para kaç para diyorum. iki yüz bin lira diyor. Bak manikür var, pedikür var, lazer var, cilt bakımı var, zayıflama var. E bak iki yüz bin lira yapmış. İşte ikinci el almış, rica minnet almış, borçlu almış falan almış, açmış. Bence maksimum bir yıl içerisinde altın arabasını da alır. Belki dairesini de alabilir, ikinci şubesini de açabilir. Niye? Çalışıyor ve meslek erbabı. Gitmiş Ankara'da eğitimler almış, belgelerini almış. İstanbul'a gitmiş, belgelerini almış, eğitimlerini almış, gelmiş icra ediyor. Çalışıyor, bir problem yok. Demek ki iki yüz bin lirayla da olabiliyormuş. E şimdi gidip de iki milyon franchise'a vermeye de gerek yokmuş. Ama param var, kocam zengin, ne bileyim vereceğim kardeşim, alacağım, sana ne diyorsan en azından işi bilenden al, bilmeyenden alma. Yani tek derdimiz Avrupa'da fotoğraf çekinmesi, ne bileyim işte lüks arabaya binmesi. Yani bakıyorsun paylaşımlarda meslekle alakalı hiçbir şey yok. Meslek dışı, ama bu paylaşanın da kabahati değil. Bizim halkımız bunu seviyor. Diyor ki ben onu, ya, yatak odası mahrem değil mi? Diyor ki ben onu orada görmek istiyorum. Ne yiyor onu gör, ne içiyor onu göreceğim. O yüzden ben de diğer videolarda da tavsiye ettim. Abi tamam yatak odanızı göstermeyin. Yediğinizde gösterin, içtiğinizde gösterin. Eğer halkımız bunu istiyorsa yapın ama mesleğinizi de unutmayın. Yani o Dubai'ye ikide bir gidip de çanta alıp gelmenize gerek yok. Dubai'de eğitim de veriyorlar. Ne bileyim Amsterdam'da eğitim de veriyorlar. Yani illaki gidip de Red Sokak'ta gezip gelme. Bir de eğitim al. Hani en azından de ki ben de bunu burada yaptım de. Geldiğin eğitimi de burada gerekirse bir workshop yap. İnsanlara anlat. Hiç duyduk mu fenomenlerde ücretsiz workshop Titanic Otel'de? İşte katılımcı sayısı beş yüz kişi. Gelin dediğini duydun mu? Yok. Yapmıyorlar çünkü. E yap. Bak yap sen. Ben fenomen olayım yapayım. Deneyeyim yani bunda. İnsanlar zaten buradan. Ben franchise'larımı oradan kazanayım. Olabilirdi yani. Üzüldüğüm bir mevzu olduğu için hararetli anlattım. Hakkınızı helal edin. Durum bu.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, rica ediyorum. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bütün ekibe ayrıca teşekkür ediyorum. İzleyenlerin hepsine çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Bir dahaki bölüme daha doğal, daha güzel, daha gerçekçi gitmek dileğiyle diyorum. Lütfen abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım ve istediğiniz özel sorularınız varsa lütfen aşağıda bulunan açıklama kısmındaki Soft Akademi mail adresine direkt atabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.